Kozmik Anafor YouTube kanalından herkese selamlar. Güncel astronomi ve bilim haberlerini değerlendirmeye bu videomuzda da devam ediyoruz. Bu videonun konusu yirmi bir Aralık'ta gerçekleşecek olan Jüpiter-Satürn yakınlaşması, yani büyük kavuşum olarak bildiğimiz gök olayını ele alacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Jüpiter ve Satürn gezegenleri bizim gökyüzünde en parlak biçimde gözlemleyebildiğimiz gezegenlerden, hatta gök cisimlerinden iki tanesi. Ve, e, tabii bu parlaklığa sebep olan belli başlı birkaç faktör var. Öncelikle Jüpiter ve Satürn gezegenleri bildiğiniz üzere gaz devi gezegenler ve sahip oldukları elementler sebebiyle yüzeylerinin yansıtabilirlik oranları, yani albedo oranları bir hayli yüksek. Bununla beraber tabii büyük olduklarını, oldukça büyük boyutlu gezegen olduklarını hesaba katarsak ve uzaklığı da bu kümeye dahil ettiğimizde dünyadan oldukça rahat biçimde gözlemlenebildiklerini görüyoruz. Bu da Jüpiter ve Satürn gezegenlerini amatör veya profesyonel, e, tüm gözlemcilerin gözlemlemekten oldukça hoşlandığı gezegenler arasında olmasını sağlıyor. Örneğin Jüpiter'e basit bir teleskop veya dürbünle baktığımız zaman Jüpiter'in etrafındaki dört adet uyduyu, Galile uyduları olarak bilinen uyduları gözlemleyebiliyoruz. Hatta bunların hareketlerini, Jüpiter etrafındaki hareketlerini bir gece içerisinde gözlemlemek de mümkün. yirmi bir Aralık iki bin yirmi tarihinde ise bu kadar parlak iki gök cisminin oldukça yakın bir konumda yer aldığını göreceğiz. Bu da amatör veya profesyonel gözlemcilerin dışında astrofotoğrafçılar için de uzun süre bulunamayacak büyük bir fırsat demek. Çünkü bu tarihte bu gök cisimleri gökyüzünde o kadar yakın bir konumda yer alacak ki bir çift gezegen veya büyük bir yıldız gibi görünebilecek. Videonun başında bu yakınlaşmanın büyük kavuşum olarak isimlendirildiğini söylemiştik ve burada bizim karşımıza astronomik bir terim çıktı. Kavuşum adı verilen. Bunu kısaca bir açıklayalım öncelikle. Dünyadan gözlem yaparken gök cisimleri bize göre birbirlerine yakın mesafelerde konumlanmışlarsa basitçe buna astronomide kavuşum adını veriyoruz. Ay, Venüs, Merkür, Jüpiter veya Satürn gibi gözlemleyebildiğimiz tüm gök cisimleri yıl içerisinde birçok defa farklı kavuşumlar gerçekleştiriyorlar. Ama Jüpiter ve Satürn kavuşumu için sadece bir kavuşum demedik, büyük kavuşum dedik. Çünkü büyük kavuşumda, yani yirmi bir Aralık'ta bu iki gezegen yalnızca sıfır nokta bir derecelik yakınlıkta gözlenecekler. Peki bu sıfır nokta bir derece ne anlama geliyor? Bundan da bahsedelim. Astronomlar gökyüzünde bir gök cisminin ne kadar alan kapladığını belirlemek için açısal büyüklük ya da açısal çap kavramını kullanıyorlar. Yani aslında gökyüzünü bir referans noktasından belirli açılara bölerek bir gök cisminin gökyüzünde ne kadar alan kapladığını söyleyebiliyoruz. Örneğin Avcı takım yıldızında bulunan Orion bulutsusu gökyüzünde on derecelik bir alan kaplarken uydumuz Ay ise sıfır nokta beş derecelik bir alan kaplıyor.
Bunu kafanızda daha iyi kıyaslayabilmeniz için şöyle bir örnek vereyim. Bizim uydumuz Ay'ın açısal çapıyla aslında Güneş'in gökyüzündeki açısal çapı neredeyse aynı. Evet, elbette Güneş'in boyutu Ay'a veya Dünya'ya kıyasla kat be kat çok daha büyük, fakat bizim görebildiğimiz noktadan Ay'ın ve Güneş'in boyutları yakınmış gibi gözüküyor. İşte açısal çap kavramı böyle bir şey. Bahsettiğimiz sıfır nokta bir derece altı ark dakikaya eşit. Yani bu açısal büyüklük gökyüzünde oldukça küçük bir alan kaplıyor ve yirmi bir Aralık'ta Jüpiter'le Satürn arasındaki alan da bu denli küçük olacak. Yani az önce Ay'ın mesela sıfır nokta beş derecelik bir alan kapladığını söylemiştik. Fakat yirmi bir Aralık'ta Jüpiter ve Satürn arasındaki açısal çapın sıfır nokta bir derece olduğunu söylüyoruz. Kıyaslamayı buradan biraz yapabilirsiniz. Dolayısıyla bu kavuşum bölgesine bir dürbün veya teleskopla bakarsanız Jüpiter ve Satürn'ün uydularını aynı görüş alanı içerisinde gözlemleme şansınız mümkün. Bu da tabii astrofotoğrafçılar için özellikle eşsiz bir fırsat anlamına geliyor. Büyük kavuşumu Türkiye'den güneş batarken güneybatı ufkuna bakarak gözlemleyebilirsiniz. Fakat çok uzun bir gözlem süremiz olmayacak. O yüzden bunu da özellikle belirtelim. Örneğin şu an ekranda gördüğünüz görselde solda on beş çarpı yetmişlik bir dürbünle Jüpiter ve Satürn'ün ne şekilde görüneceğinin bir simülasyonunu görüyorsunuz. Sağ tarafta ise bir teleskop yardımıyla Jüpiter ve Satürn'ün uydularının aynı görüş alanı içerisinde gözlemlenebileceğini görebiliyoruz. Peki bu kavuşumlar ne kadar sık gerçekleşiyor? Gerçekten de bu kadar nadir mi? Ondan biraz bahsedelim. Aslında Jüpiter ve Satürn kavuşumları için beş yüz yıl, bin yıl beklememiz gerekmiyor her zaman. sıfır bir sıfır iki derecelik kadar bir kavuşum için uzun süreler beklememiz gerekiyor. Örneğin bu yirmi bir Aralık iki bin yirmide gerçekleşecek büyük kavuşum için en erken iki bin seksen yılına kadar beklememiz lazım. Ama aslında büyük kavuşum kadar olmasa da Jüpiter ve Satürn kavuşumları her yirmi yılda bir tekrar ediyor. Bu Satürn ve Jüpiter'in Güneş etrafındaki dönüşleriyle alakalı bir mesele. Şöyle ki Satürn Güneş etrafındaki bir turunu otuz yılda bir tamamlarken Jüpiter on iki yılda bir tamamlıyor. Yani Satürn otuz yıllık bir tam turunun üçte ikisini yani yirmi yılı tamamlamışken Jüpiter ise on iki yıllık turunu ve bir sonraki turunun üçte ikisini yani sekiz yılı tamamlamış oluyor. İşte bu yüzden Jüpiter ve Satürn her yirmi yılda bir gökyüzünde yakın konumda görünüyorlar. Örneğin iki Kasım iki bin kırkta gerçekleşecek olan bir sonraki kavuşum sırasında Jüpiter ve Satürn arasındaki açısal büyüklük bir nokta bir derece kadar olacak.
Son olarak Jüpiter ve Satürn yakınlaşmalarının bu iki gezegen arasındaki mesafenin gerçekten çok yakınlaşmasıyla ilgili olmadığını söyleyelim. Az önce de belirttiğimiz gibi açısal çap kavramı bizim görebildiğimiz mesafe, görebildiğimiz perspektif hakkında bir bilgi veriyor aslında. Yani o yirmi bir Aralık iki bin yirmi tarihinde Jüpiter ve Satürn arasındaki uzaklık oldukça fazla olacak ama bizim bakış açımızdan sanki birbirlerine çok yakınlarmış gibi gözükecekler. Evet, Jüpiter ve Satürn yakınlaşması yani büyük kavuşumla ilgili söyleyebileceğimiz çok da fazla bir şey yok. Bu bir önemli bir gök olayı. Gözlemlemenizi kesinlikle tavsiye ederim çünkü gökyüzü oldukça güzel gözükecek. Biraz daha Jüpiter ve Satürn'ün yukarısında Ay'ı göreceğiz. Hatta Ay'ın da yukarısında Mars gezegenini görebileceğiz. Dolayısıyla bu gök olayını kaçırmayın deriz biz Kozmik Anafor olarak. E, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. E, eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın. Videonun daha fazla kişiye ulaşması için paylaş butonuna da basabilirsiniz. Bununla beraber eğer gönlünüzden koparsa katıl butonuna basarak maddi destekte de bulunabileceğinizi hatırlatalım. Tekrardan teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.